Can o G3'teki fili ortadan kaldıracaktır şimdi. Çok güzel. Fil H5'e fil G4 var. Hiçbir sıkıntı yok. Bu nasıl bir hamle? Fil D4 gelelim. Bunu yapacağım. Şimdi tehdidimiz fil C5. Fil C5 ha, ona kale F4 alacak. F5 sürelim o zaman. Ama F5'e de G4 var. Pozisyon biraz sıkıntılı oldu. Hadi hocam bir şekilde kandırman lazım. Gel vezir F3 geri. Bunu yaptı. Tamam, kale E4. Al vezir E4. Niye almadık vezir E4? Bu da olur. Şimdi mat yok mu? Evet, mat ettik galiba. Evet, şah, kale F8, kale F7 mat. Bu da mat.